Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde tekerlekli sandalyenin fren sistemi ile ilgili bir çalışmamız var, arızamız var. Onu tamir edeceğiz. Efendim buyurun. Buranın fren sisteminin çalışma prensibi bakın şöyle, gördünüz mü arkadaşlar? Şuraya dikkat edin. Kolu ittiğimizde bu açı şu açıya dönüyor ve otomatikman böyle el freni tarzında kalıyor. Ama diğer tarafına baktığımızda diğer tarafında zamanla o arasının burcu gitmiş. Sistem otomatikmen randımanlı çalışmıyor arkadaşlar. Onu tamir edeceğiz. Hadi gelin bir öncelikle sökelim şu burcunu, bir güzel bir malzeme bulalım. Ondan sonra bakalım randımanlı çalışacak mı? Ayarını, yağlamasını yapalım, geri takalım. Şimdi bu özel bir burç diye arkadaşlar. Şurası ince, yukarısı kalın vesaire. İşte buraya geçiyor, içinden 6 metrelik geçiyor falan. Böyle özel aslında bir şeyler, yani torna makinemiz olsa özel 2 dakikada çekilir mekilir ama hiç ona gerek yok arkadaşlar. Bakın şöyle yapacağız. Önemli olan civatayı sıkınca, bunun buradaki amacı civatayı ne kadar sıksak da buradaki şu girintiden dolayı, şu girinti kısımdan dolayı somunun şu parçayı sıkmaması. Bu vida iyice sıkılacak ama şu parça oynayacak. Burada amaç o olduğu için burası bir civatası 6 metrik ama biz 8 metrik bir civatayı bakın şöyle ne yapacağız? Dibine kadar güzelce, hafif işinde bozukluk var. Mengene de sıkıvereyim. Şimdi bakın tam şu kol oynayacak şekilde somunumu dibe kadar sıktım mı? Daha sonra altına bir tane burç koydum. Yani bunun altına burcun amacı şu burcun amacı şunun uzunluğunu yakalayabilmek. Karşı tarafla eşit olmak. Bu burada olacak ve bunun uzunluğu da aynı olacak ki kasmasın diye. Şimdi bakın arkadaşlar, bu bunun uzunluğunu karşıladı mı? Şöyle geçeceğini, şunun geçeceğini düşünün şu vaziyette birebir oldu. Şimdi kontra sistemiyle biz bu iki somunu birbirine sıkıştıracağız ve malzemenin aynı şu öbürü gibi şu kolun rahat oynamasını sağlattıracağız ve evet, birini sağa iterken diğerini sola iteceğiz. Evet, birazcık öbür tarafa doğru fazla sıktık. Gevşetelim.
Evet, bakın bu şekilde oynayacaktı ve boşluk yapmayacaktı. Yani bunun görevinin aynısını bu iki tane somun ve burca yaptırdık ve yüksekliği de birebir aynı. Şimdi arka tarafını da gevşemez bir somunla ya da çift kontra somunla yine destekleyip gevşemesini engelleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şurada da şöyle küçük bir eğiklik meydana gelmiş. Onu da şöyle doğrultalım. Evet. Şimdi burcumuzu koyup güzelce malzememi takıştıracağız arkadaşlar. Bu sistemin boşluksuz yani olması gerektiği kadar boşluğu olması gerektiğini unutmayın. Yoksa sistem randımanlı çalışmayacaktır. Tabii önce biz civatayı takacaktık. Evet. Evet, civatası birazcık uzun gelmişti arkadaşlar. Dolayısıyla biz şu yapı şöyle olacak ki ters takarsanız çalışmayacaktır. Hemen altına da bir son pul kalınca somunla hemen tutturalım. Evet. Evet. Hemen öbürünü de 8 metreyi de halledelim. Evet. Ucunun biraz uzundu. Kestim demiş miydim? Ucunu kestim biraz. Dolayısıyla birazcık sıkı gitmesi somunun normal. Evet, güzelce sıkalım. Boşluğunu aldık çünkü.
Evet, rahat çalışması lazım ki sistem doğru çalışabilsin. Evet. İkinci bir kontra somunu daha koyuyorum. Gevşemesin diye arkadaşlar. Evet. Şimdi diğerini halledelim. Altına pul koymuştuk zaten. Tornavida lazım. Bunu da güzelce sıkalım. Evet, sistem rahat çalışıyor mu? Oo. Sistem rahat çalışmadı. Neden ki? Bir kontrol edelim. Bakın bunun ayarı, eski ayarı tam da şuradaydı. Şuradaydı. Dolayısıyla bastığımız zaman gitmiyordu. Şöyle gitmiyordu. Biz şu vidayı gevşetip birazcık şöyle alınca, bakın az daha alalım. Az daha. Heh. Gördünüz mü? Şu büküm şöyle yukarı doğru gelmesi lazım. Bakın. Şöyle. Heh. Böyle çalışması lazım. Evet. Bu arada şu pul buraya zarar verdi. Onu söküp yerinden çıkarmam lazım. Pulu çıkardım. Şimdi şu ayarda ayarını bırakacağım. O şekilde sabitleme kontra somununu arka tarafından sıkacağım arkadaşlar. Bir daha kontrol edelim. Evet. Burası da ayar yeriymiş. Ben de bilmiyordum. İlk defa sizinle birlikte gördüm. Evet. Şimdi her çalışan mekanik istisnalar hariç yağı hak eder, yağ ister, yağ görünce iyi çalışır. Frenler, debriyaj sistemleri, balata sistemleri pek yağı sevmez. O da aklınızda olsun. Evet. Şöyle bir daha kontrol edelim. Ya bu kez de yağ görünce gevşedi. Şimdi bir ayar daha yapacağız. Bir ayar daha yapalım.
Demin yağla, çok yağsız çalışan sistem yağ görünce iyice yumuşadı. Evet. Biraz daha şöyle geri alıp evet. Bu şekilde bir daha sıkalım. Bakalım sonuç nasıl olacak. Evet arkadaşlar. Bomba. Evet. Normalde bir de bunun şöyle aslında yayı mı olması gerekir? Onu da çok bilmiyorum ama yani bu böyle böyle sürtüyor. Bence bana kalırsa bir de yay olsa hiç fena da olmazmış. Ya da şuradan birazcık buna sertlik 12-13'lü aslında verdirebiliriz arkadaşlar. Nerede 12-13'ümüz? Şuradan. Evet, şu kola biraz sertlik verelim ki kol boşta çalışmasın arkadaşlar. Boşta tekere sürtmesin. Evet. Az daha. Az daha ister. Evet, ama bana kalırsa bir yay sistemi de olsa burada hiç fena da olmazmış aslında. Evet. Tam istediğim kıvama getirdim. Bakın şöyle duruyor. İttiğimiz zaman da fren yapıyor arkadaşlar. Evet. Biraz daha şöyle yapayım şurayı.
Evet. Bakın fren boşta, fren boşta. Evet arkadaşlar. Böylelikle bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.